Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz yeni videoma. Bugün sizlerle Legend Online'da level hilesini göstereceğim arkadaşlar. Yani hile demeyelim de onun kendisinin içinde var arkadaşlar. Zaman kaybetmek istemiyorum ve başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar levelim 50 level arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Haritadan arkadaşlar, bakın harita kısa yoldan M'ye basın. Sağ tarafta burada ödül paneli yazacak Türkçesinde ve buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Burada görev seçiyorsunuz. Arkadaşlar görevimi yapıyorum şu an. Bekliyorum. Bir kişiyle savaştıracak. Ve savaş bitti arkadaşlar. Ve yapıyorum. Level atlamadı. Bu sefer yine yapıyorum bu görevlerden. Elmas al, bir şey al dedi. Ben de alıyorum arkadaşlar. Evet. Görevi yaptım. Mouse link anlamıyorum ben de. Türkçesini oynuyorum arkadaşlar bu oyunun. Bu Almanca sürümü. Yani 50 levele geldiğinde SG kasacaksınız arkadaşlar. SG'yi periyle kasacaksınız. Ben şu an sizlere level kasmayı gösteriyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar az önce 50 idim. Şimdi şu an 51 level oldum. Bu kadar arkadaşlar. Bu 17 levelde başlıyor arkadaşlar. Gökyüzüne çıkacaksınız. Sizi görevlerden ödül paneline götürecek. Öyle kasacaksınız arkadaşlar levelinizi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.